Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onları gidermeye çalışacaktır bu açılım. Evet, üç farklı deste oluşturacağız ama kolektif bir açılım olduğunu aklınızdan çıkarmayın lütfen. Olumluları kabul edin, olumsuzları evrene iade edin. Eğer destede uyumlanamıyorsanız o zaman diğer destelere de bakabilirsiniz. Problem yok. Evet, e, asıl konumuza gelelim şimdi. Konumuz e, partnerinizin sizden sakladığı gerçekler. Evet. Partneriniz sizden neler saklıyor? İçindeki sırları buraya dökelim istiyorum. Hemen kartlarımızı seçmeye başlayalım. Partnerinizin sizden sakladığı gerçekler. Neleri saklıyor? Sakladığı şeyler var mı? Belki bir şey saklamıyor. Ama sakladığı bir şeyler varsa da bize onları göstersin. Evet. Partnerinizin sizden sakladığı gerçekler. Sırları var mı? Bu sırlar neler?
Partnerinizin sizden sakladığı sırları var mı? Bu sırlar neler? Gerçekleri gizliyor mu sizden? Partnerinizin sizden sakladığı gerçekler neler? Kartlarımızı seçtik arkadaşlar. Destelerimizi oluşturduk. Evet. Birer tane de obje koyacağım hemen. Şöyle turuncu bir taşımız var.
Ve şöyle siyah bir taşımız var. Ve şöyle mor bir taşımız var. Evet. Seçiminizi yapın arkadaşlar. Bakalım sırlar ortaya dökülsün. Gerçekler bizim tarafımızdan bilinsin diyorum. Sırlar ortaya dökülsün. Gerçekler bizim tarafımızdan bilinsin. Evet, ben siyah taşla başlıyorum. Bunları şöyle alacağım. Evet, siyah taşımızla başlıyorum. Bakalım gizlediği gerçekler var mı? Neleri gizliyor? Evet, bu kişi ilişki boyunca adaletsiz bir tavır sergilemiş. Ama bunu asla e, ortaya dökmeyecek. Asla adaletsizlik yaptığını kabul etmeyecek. Ve e, aslında ruhsal bir çöküntü içinde ve gerçekten büyük bir felaket yaşıyor. Ayrı olabilirsiniz.
Ama e, ayrı olmayıp da gerçekten onun ruhunda bir takım e, fırtınalar kopuyor olabilir. Evet, ruhsal bir çöküntü içinde gerçekten bir felaket yaşıyor. Ama e, o kadar e, güzel bir oyuncu ki bunu çok güzel saklıyor sizden. Yani iki yüzlü e, bir e, bir sanatçı gibi e, bir tiyatro içinde sanki bir oyun sergiliyor ve bunu kesinlikle sizden saklıyor. Evet, e, mutluluk istiyor. E, artık bir takım şeylerin değişmesini istiyor gerçekten. Ve e, gerçek aşkı bulduğunu düşünüyor bu kişi. Evet, aranızda bir küslük var. Bunu görebiliyorum. E, bu konuda da e, bir barış istiyor. Ama bunu ortaya dökecek kadar e, maalesef cesareti olmayan bir kişi. Evet, gizlediği bir şeyler var. Gizlediği bir şeyler var. Öncelikle e, hatıralarını özlüyor. E, geçmişe dair bir takım özlemleri var. E, ve e, refaha kavuşma istiyor. Ama kendini şu anda bir inzivaya çekmiş. İnzivaya çekmiş ve kimseyle görüşmek istemiyor. Sanki böyle e, evinden dışarıya çıkmayarak, e, kimseyle görüşmeyerek bir takım e, böyle e, kendi kendine bir şeyler böyle yapıyor, ediyor falan. Ama e, yani dış dünyadan kopmuş olduğunu söyleyebilirim size. Ama dediğim gibi oyuncu kişiliği var. Yani tiyatrocu bu kişi. O kadar güzel e, rol yapıyor, o kadar güzel e, yani belki de sosyal medyada görüyorsunuz. Belki kahkahalar atıyor. Belki çok e, güzel şeyler yaptığına dair bir takım paylaşımlarda bulunuyor. Ama arkadaşlar kesinlikle yalan. Evet. Hayalleri var, arzuları var. Ama bunları hiçbir zaman e, sizinle paylaşmamış. Bunları paylaşmadığı gibi e, sizin e, isteklerinize, arzularınıza karşı da böyle e, toy bir delikanlı havasında yaklaşmış. E, bunları sizinle paylaşmamış. Bunları hatta kendisiyle bile paylaşmaya cesareti yok bu kişinin. Her şeyin bir kadersel süreç olduğunu düşünüyor ve kaderin bir oyunu diyor. Yani e, aranızdaki bu ayrılığı kadere bağlıyor. Kesinlikle kendisine bağlamıyor. Yani yapılan adaletsizliği, kendisi tarafından yapılan adaletsizliği kabul edecek bir insan değil bu kişi.
Evet, şu anda bir kapana kısılmışlık hissi var. Ee, ama e, dediğim gibi bunları size, sizden saklıyor. Sıkıntılı bu dönemini saklıyor. Yani dışarıya çok güzel bir e, resim çiziyor olabilir. Çok güzel rol yapıyor olabilir. Ama e, içten içe bir kapana kısılmışlık hissi var. Ve e, hayatında refah istiyor, bolluk istiyor, güzellikler istiyor. E, dünyasını şekillendirmek istiyor. Gerçekten mutluluk istiyor. Ve e, bununla ilgili bir dönüş var arkadaşlar. Evet, sizden sakladığı ve e, kabul etmediği, ortaya dökmediği, gizlediği şeyler bunlar arkadaşlar. Evet, siyah taşımızın açılımı bu şekildeydi. E, bize bunları söyledi sadece. Biz de onun söylediklerini e, size aktardık. Şimdi hemen kokuman kuşu gibi düşünüyor. Ne yapacağını da bilemiyor. Üzgün. Üzgün üzgün. Depresyonda bile olabilir arkadaşlar. Evet, ikinci testimiz. Evet, bu çok e, yaygaracı bir insan olabilir. Açılışı bile yaygarayla yaptı. Turuncu. Hemen e, bakıyoruz. Bakalım sizden neler gizliyor. Arkadaşlar e, bu o, ilişkilerde maalesef bir taraf e, dengeyi çok fazla kaçırıyor. Ve dolayısıyla da kartlarda sürekli bir adalet e, teması e, vasıl oluyor. Sürekli bir adalet teması işleniyor. Çok enteresan. Bir türlü e, dengeli bir açılım göremiyoruz nedense. Evet.
Bu kişi size çok değer vermemiş arkadaşlar. Yani gerçek değerinizi size teslim edememiş. Şöyle ki e, bu kişi e, gerçekten e, sizin arzu ettiğiniz, beklediğiniz ya da sizin gerçekten e, ederinizi e, tam olarak e, farkına varamamış. Sizin e, ne kadar verici, ne kadar anaç, ne kadar aşık, ne kadar sevgi dolu, e, ne kadar tutkulu olduğunuzun farkına varamamış bu kişi. Evet, e, sizi etkisi altına almak istiyor. Ama e, o kadar e, dalgın ve düşünceli ki e, affeder misiniz, affetmez misiniz, ne yaparsınız? Bununla ilgili e, kafasında sürekli soru işaretleri dolaşıyor. Evet, kendini bir imparator olarak görüyor bu kişi. Yani sizden daha e, üst mertebede görüyor bu kişi kendini. Lakin öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. E, biraz göz boyuyor bu kişi. Yani e, size kendini imparator olarak gösterdiyse de aslında bu kişi imparator falan değil, bayağı bir prens. Yani e, size e, böyle gözünüzü boyamak için e, çeşitli e, yalanlar söylemiş olabilir. Evet, pişmanlıkları var kendisinin. E, en büyük pişmanlığı da e, sürekli böyle sizinle çekişme içinde olması. Sürekli bir şeyleri inat etmesi, sürekli kendi isteklerinin yerine gelmesi üzerine bir e, hırgür. Evet, en büyük pişmanlığı da bu kendisinin. Sizinle ilgili yalnız e, kuşku ve şüpheleri var. E, bunları size tabii dile getiremiyor ama o diyor gerçekten bir aşk e, kişisi ve dolayısıyla etrafında onun e, fur döndü gibi insanlar dolanıyordur. Dolayısıyla da e, büyük bir kıskançlık var. Bu kıskançlığı tabii size gösteremiyor. Evet, somut bir adım atmak istiyor. Evet, adaleti sağlamak istiyor. Ama bunu yaparken bile e, bir takım yalanlara başvurma, başvurmak e, niyeti var bu kişinin. Başvuracak yani. Yalanlar söylenecek yine. Her zamanki gibi. İki yüzlü tavırlar sergilenecek. E, maalesef öyle olacak. Ama e, sizi çok düşündüğünü söyleyebilirim. Özellikle de e, Tutkusal bağlamda gerçekten sizi çok düşündüğünü söyleyebilirim. Çok büyük korkuları var bu kişinin. Bunları saklıyor. Korkuları ne? Ee, yeterince e, bu ilişkide e, güçlü olamamak. Dolayısıyla da o sizin e, aşkınıza kavuşamamak. Evet, bu kişinin çok fazla sevilme ihtiyacı var. Küçük bir çocuk gibi sürekli sevilmek istiyor. Ama e, bunu da işte e, maalesef e, ilişkide e, güçlü olma babında yeterince gösteremiyor. Hem çok büyük bir sevilme ihtiyacı var. Çocuk gibi sevilmek istiyor. Hem de böyle işte böyle kudretli, imparator gibi göstererek kendini aslında böyle kasıntılı bir e, tavır sergileyerek maalesef o sevilme ihtiyacını da karşılayamıyor. Ama çok büyük korkuları var bunun. Gerçekten büyük korkuları var. Sizi kaybetme korkusu var bu kişinin. Kaybetme korkusu var da ne yapıyor? Yani ufak ufak bebek adımları atıyor. Yalanlar söylüyor. Kendini olduğundan farklı bir şekilde göstermeye çalışıyor. Hani bir e, on yaşında arabası varsa son model Mercedes'im var gibi e, kendini önemli hissettirebilecek. Tabii o kendince öyle düşünüyor. E, yalanlar, dolanlar söylüyor. Bunları maalesef sizden saklıyor. Yani maddi durumu da çok e, yüksek seviyede değil. Onu da söylemek gerekir. Evet. Bu kişi e, kadere inanıyor ama size e, belki söylemiştir, belki söylememiştir. Her şey insanın kendi elinde gibi bir takım e, ifadeler kullanmış olabilir. Yani olduğundan farklı göstermiş size kendini. Bayağı bir farklı göstermiş hatta. Evet. Bu kişinin sizi kaybetme korkusu var. Bu aşkı, bu sevgiyi kaybetme korkusu var. Ama ne yapalım şimdi yani? Kendi düşen ağlamaz.
Evet, sizden sakladıkları, söylemedikleri, farklı gösterdikleri yönleri bunlar. Ha, bu kişi sizi seviyor mu? Seviyor. Aşık mı? Aşık. Yani bunları göze alırsanız siz arzu ettiğiniz şekilde davranabilirsiniz ama yani iki yüzlü bir tutum sergiliyor. O yüzden siz ne isterseniz onu yapın. Evet, turuncu taşımızın açılımı da bu şekildeydi. Gelelim mor taşımıza. Biraz e, ikinci açılım biraz tutuk oldu. Çünkü e, çok fazla e, ketum birisi bu kişi. Çok ketum. Yani böyle e, cımbızla alıyorsunuz kelimeleri ağzından. E, sanki böyle bir şeyleri ifade etmiyor, edemiyor. Hani ağzından bir şeyler kaçırırım hesabı olabilir. Ama e, çok tutuk bir insan, onu söyleyebilirim. Evet, mor taşımıza geldik. Bakalım bu kişi sizden neler saklıyor? Evet. Evet. Bu kişi sizden neler saklıyor? Bu aslında çok savaşçı bir kişilik. Onu söyleyebilirim. Yani idealleri uğruna e, yapamayacağı şeyler yok. İstekleri, idealleri, hayalleri uğruna yapamayacağı şeyler yok. Çok savaşçı. Tuttuğunu koparan bir insan. Bunu oradan tanıyabilirsiniz. Şu anda aslında e, sizi e, sizi takip etmiyor, sizinle haberleşmiyor, efendim sizi düşünmüyor zannediyorsanız böyle bir şey yok. İlla ki e, sosyal medyadan, arkadaşlarınızdan, e, çevrenizden bir şekilde sizden haber almak için e, böyle dört gözle e, radar gibi sizi takip ediyor. Bunu bir kere saklıyor.
Siz onu zannediyorsunuz ki ilgilenmiyor, etmiyor. E, herhangi bir e, alakası yok. Değil, öyle değil. Gerçekten e, sizi dört can kulağıyla e, sizden haber al- alabilmek için e, dört bir tarafı tarıyor böyle. E, sahte hesap bile açmış olabilir sizi takip etmek için. Evet. Şu anda e, gerçekten acılar içinde kıvranıyor. Büyük bir keder içinde bu kişi. Ama e, hırs yapmış. Zaten savaşçı bir kişilik olduğunu söylemiştim size. Hırs yapmış ve bu hırsı gittikçe de yükseliyor. Yani ne yapayım, ne edeyim, bu işi kotarayım hesabına gitmiş. Şu anda önünü göremiyor olabilir ama e, bir e, planlama evresinde. Bir şeyleri böyle planlıyor, kurguluyor ve e, iletişim kuracak bu kişi sizinle. Neden kuracak? E, aşırı tutkusu var size karşı. Gerçekten büyük bir tutkusu var. Cinsel e, bir çekim e, merkezi haline gelmişsiniz onun için. Evet. Bu tutkular yüzünden zaten e, her şeyi boş verecek. Böyle aranızda anlaşmazlıklar varsa, çatışmalar varsa, onlar varsa, bunlar varsa bunların hepsini boş verecek. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor bu kişi. Siz zannediyorsunuz ki o sizle alakasını kesmiş. Hiçbir şekilde görüşmek istemiyor. Değil, öyle bir şey yok. Gerçekten e, her şeyi böyle sıfırlayacak. Zaten bu kişi savaşçı ruhlu bir insan. Gerçekten e, tuttuğunu koparan bir insan. Dolayısıyla her şeyi sıfırlayacak ve e, sizinle e, yeni bir başlangıç yapmak için adım atacak. Evet. Bu ilişkide e, maalesef e, şöyle bir şey var. Öyle bir hale getirmiş ki ilişkiyi, e, kendini kurban, ben bu ilişkide kurban edildim gibi etrafına da bu şekilde anlatıyor olabilir. E, siz de, siz bile öyle zannediyor olabilirsiniz. Çok güzel e, bu şeyleri, manevraları çevirebiliyor. Evet. İkilemleri var. Bazı e, bu ikilemler sebebiyle de bazı fırsatları kaçırmış. Sizinle ilgili bir takım fırsatları kaçırmış. Ve şimdi daha objektif olmaya çalışıyor. Ve e, şunu da söyleyeyim size. Size sadık. Sizin de ona sadık olduğunuzun farkında. Ve size karşı aşırı bir güveni var. Yani dünya yansa, dünya batsa o bana asla sadakatsizlik yapmaz. Ben ona sonsuza kadar güvenirim diyor.
Evet, çok fazla bir şey e, saklamamış bu. Sadece e, üzüntülerini, kederlerini saklamış. Ve e, bir de tabii sizi gözetlediğini saklamış bu kişi. Gözetliyor. En konu gözetliyor. E, ve şu anda gerçekten üzgün. Üzgün. O kadar üzgün ki e, eline geçen, sizinle ilgili eline geçen bazı fırsatları bile değerlendirememiş, farkına varamamış. Belki bir iletişim isteğinde bulundunuz, belki biriyle haber gönderdiniz ama bunları hiç farkına varamamış. Çok kederli çünkü. Evet, çok fazla bir şey saklamamış sizden arkadaşlar. Hırslı savaşçı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük açılımlarımız bu şekildeydi. Mor taşımızın da açılımı böyleydi. Umarım her şey güzel gönlünüzce olur. Sizin istediğinizden, arzu ettiğinizden de daha güzel olur diyorum. Böyle olunca ben daha mutlu oluyorum. Güzel haberler gelince çok çok mutlu oluyorum. Yani böyle içimde çiçekler açıyor. Umarım hepinizden güzel haberler gelir. Ben de mutlu olurum. Siz de mutlu olursunuz. Evet, bugünlük benden bu kadar diyorum. Hoşça kalın.